Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda karabacak mantarı deşireceğiz. Biz yörüklerin en çok sevdiği mantarlardan bir tanesi. Ve zaten bizim ailede tek bir mantarımızı bulabiliyoruz. Bir kız grubuylayız şu anda. Ciddi bir kız grubu. Evet dostum bulamadı. Tabii ki de Başak'ın önünden seyretti. Bulamadı ama ben şöyle yakadan devam edeceğim. Evet, Cansu arkadaşımız, Mediha arkadaşımız ve Ayşe arkadaşımız geriden koşturarak bizi yetiştirmeye çalışıyor.
Ne yapalım hepsini. Arkadaşlar şuna bakın, hepsini bana yükleyik.
Evet, çayımız, eşyalarımız, her şeyimiz var.
Kendileri şey alıyor, hepsini bana yükleyik hepsini. Sırtımda da çantayla bir sürü eşya var içinde.
Şimdi ben bulmak için elimden geleni yapacağım ama yağmur yağmadığı için tabii ki herhalde biz salaklar bir tane bile mantar bulamadan boşuna yorulmuş olacağız diye düşünüyorum. Dalga konusu olmasak bari. <laughs> Akşama bir pişirip bulamazsak da satın alıp gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Evden kaçtık çünkü. Hani Ayşegül hiç bulamaz zannımcan. Bulabiliyor musunuz döller?
Bulamıyorsun ne yazık ki.
Ama çünkü yağmur da yağmadığı için tabii. Mantarı bulmak sıkıntı olabilir gençler. Eğer ben inşallah bir tane bulabilirsem <laughs> bir tane onurumu kurtarırım diye düşünüyorum.
Ben
Hava çok puslu
soğuk.
ve soğuk. İç Anadolu'dan kaçan bir soğuğun etkisindeyiz sanırsam.
Benim ceketim şeyde kaldı. Benim ceketim şeyde kaldı. Motorda.
Aldi ya, beni sinir edecek bu çocuk gerçekten, videomun içine etme ya. Bir şey diyeceğim şimdi, kovacağım. Üşümüyorsun demek ki. Biz ceketimiz üstümüzde görüyorsun ki.
Neyse haydi.
Ayşe hiç bulamadım. Önden giden gelin de olmuş sıra.
Neyi? Kızım kupkuru yerde neyi bulacağım?
De, kuruysa ne gezersin? Üçümüz herhalde aramızda 50 santim yok.
Ben de yok ki.
Meda ablam yolda arar. <laughs>
Ende ağaca bir bakın bakalım.
Ende yıkık ağaca bakın bakayım. Aykaç mantarı var mıdır?
Bunlara bak. Evet. Ende de
Tripodumun kafası koptu. Hani aksi Ende sen şöyle bir bak bakayım Cansu o şeylerin içine. Zannedersem ki bir mantar bulamadan geri döneceğiz gibi düşünüyorum. Gerçekten çünkü çok kuru orman zemini. Millet buluyormuş yalnız, biz bulamayabiliriz. Göremediniz mi gencolar? Meğersem yok muymuş? Gerçekten de yok ya. Hava buz. Yürüyünce hararet yapıyorsa bilmem. Bence buraları 50 kişi geziyordur günde.
O tarafı aramaya bile gerek yok çünkü zaten hava kurak gidiyor. Ha ben de buldu sandım vallahi aptalsın. Yok nere buluyor ya.
Ya şimdi bulacak. Benim içime doğuyor, yok
İçime doğuyor kesin bir tane bulacak. <laughs> Bir tane. Bir tane var bulsak da şey yapsaydık. Şey sobada pişirirdik. Bir tane. O millet buluyormuş ya teklemelerden.
Ayşe para bir bak o yeşilli yerlere.
Eskiden Huyaka'dan gittim ben 1 kilo bulduydum. He. Ama yağmurlu havaydı tabii. Ama baksana arkadaş bu da mantar mı çıkar kupkuru ya. Bir tane nem yok yani. Akdeniz resmen ne tarz bir suç işliyorsa herhangi bir yağmur yağmur. Ayşe bakıp arıyor ama hiç de bir belirti.
Cansu da dağcı belki sırtı.
Cansu'ya bütün yükü yok. <laughs> Dağcı arkadaşımızın çingili, çayı, her şeyi elinde. Buldun mantar.
Mantar değil de başka bir şey buldum. Dur bak görsene.
Dostum.
Şey, ne? Bundan buldum bundan. Anam kaynatıp da içecek.
Ne o be? Bu çocuğun kafa yanık değil Serpil'liğim yalan.
Bir tane daha buldum bundan aynısını.
Safran topluyor, şey buldum, şey buldum.
Safran o, safran.
Safran topluyor.
Safran.
Bizim buralarda da safran vardır ancak kalitesizdir. Neyse. Aptalları kandırdım falan. Ama orman harika. Şöyle dev ladin ağaçları her yerde. Şöyle boyu çok uzun. Eskiden ben çocukluğumda işte buralarda davar güderdim 400-500 tane. O zaman bir böyle karabacak bolluğu vardı. Yağmur falan her şey zamanında yağıyormuş demek ki. Şu anda bulamıyorum. Hasangil'le yani mesela düşün biz ilkokuldaydık. Bir sürü mantar bulduyduk.
O zaman yağmur, kar çok yağar ya.
Şu an uğraş istersen. Yani ne yaparsan yap zemin çok kuru yani mantar çıkabilecek bir şey yok. Abi bizim buraya hiç yağmur hiç mi yağmamış? Bir çilenmiş sanki birkaç ot çimlenmiş. Yoktur ağam yoktur.
Gel bakayım da yok.
Buradan düz devam edelim yukarı doğru. Bir nemli arazi bulsak da bir bulsak bir tane bari. Rezil olacağız el aleme ya. Rezil rüsva olduk. Yola iniyoruz kankeytalar.
Anam babanız da hani size güvenir çebici.
Bana güvenmesinler ya. Aha da erkek iledin. Erkek iledin. Bu iledin ağaçlarının arasından çok mu gittim geldim ya yürüyerek.
Burada nerede oturdunuz?
Köyün orada oturduk. Buradan yürüyorsun. Bayağı var daha. Şuradan. O zaman bizim 54'çe vardı. Sonradan kaç traktör değiştirildi. Arkadaş yani zeminler boş ya. Elime bir de çay aldım vallahi. <laughs> Ben şurada ağaç mantarı bulduydum be. İlyas abi ağaç mantarı bulurdu geçenlerde. Onlar kendi tarafında bulmuşlar da o tarafta. Ben bir Hasan'la mantar araya gittik. Şu yıkıntının birinde bir ağaç mantarı bulduydum. Ama ya burası hayvancıların uğrak mekanı. Burada güzel hayvancılık yapılırdı önceden.
Şurada bir de ağ mı vardı böyle?
Yok yok, burası şu an şey sahası. Ağaçlandırma yapılık ya. Orada kapısı var, geçilmiyor. Aslında hayvan geçişine yasak bölge ama hayvancılar geçiyor diye düşünüyorum. Biz önceden burada oturduktan sonra kesim yapıldı. Bura geçildik, yasaklandı. Kaybolmayın lan, siz arayamayız sonra bir de. Nefes nefese tıkandım vallahi. Keşke bir tane eşya bulabilseydim. Alış yok mu? Mediş pes etti. <laughs> Mediş pes etti bulamadığı için. Benim kova tamamen dolu falan. Bir kova buldum. Ha?
Vallahi bulmuş.
Kovamı doldurmuş. Kimseye mantar vermeyeyim akşama. He?
Yalan yalan.
Yalan. <laughs> Yeni yalanlar uşak. Uşak bana neler eder.
Bulmamış, bulmamış. Benim gördüğüm çoğalmış.
Mantar var da biz mi bulamadık? Allah Allah. Yiyecek bir bitki bile kalmamış şey. Neydi onun adı?
Çayınız için.
Evet, çayımız için. Harbiden.
O tarafta olur mu?
He?
O tarafta. Olur da.
Bu yakada olmaz şey. Bu yakada yoksa bu yakada hiç aramaman gerekiyor Ayşo. Oğlum bileğim kaldı. Çay verirsin çıkar.
Yere koy, yere
Koy koy koy. Çayımızı içmeye karar verdik. Zaten yorulduk. Uşaklar iki adım <laughs> gidemedik. Mantarı. Şurada dikim sahası bak. Şunlar buraya geçiş yasak, hayvanların geçmesi.
Ormanlaştırılıyor. Sedir ağaçları dikiliyor. He? Mantar mı? Mantar vardı, biz mi bulamadık? Burada yoksa hiçbir yerde yoktu. <laughs> Allah'ım var ya. Rezil risvah olacağız yani bu gidişle. Gerçekten bulamadık.
Şey, mezarlığa gitsek bundan iyiydi.
Çekim. Çayları doldurun gençler. Mantar bulamayan agaların. Ya ben nasıl bulamam ama yemin yok ya.
Şekerim nerede?
Şekerini çocuğa verdiydim ben. Döküldü daha da şaka.
Getir çayı.
Ağzına içine bir çalkalı.
Parmağın içine soktuğuna göre Covid-19 kuralları kapsamında. İyice milletin şeyine şey yapın. Ayşe'nin bulduğu mantarları akşam kavuracağız.
Ne yapayım be? Sanki bulabildiği var da. Dur
Bizim
1 lira.
bakayım burayı yapmıyoruz ya.
mantar yiyeceğiz diye şeyler de umar.
Şimdi millet de akşama bir şey de yapmaz. <laughs> Ekmek mi alsak akşama da?
Benim yeter be dört tane.
Akşama dolma mı yapsak varsak da ya?
İki yarı.
Dolma olurdu.
Bana bir tanesi lazım, bir tane.
Ne?
Mantar.
Bir tane olsa da versen. Bir tane yok çayım şeyin. Götürüm kovaya koysam kova kırık. Benim kova. İçine bir de kaşığı ataklar.
Ben atayım.
Ah.
Şekerli içine buraya koy.
Şekeri de buraya. Şu andız bulsak da onu toplasak bari ya.
Ayağıma bir şey olur. Ya.
Hani andazım var sanki.
Andız da yok. Full ledin ağaçları ve sedir ağaçları var.
Şöyle gitsek sen tabii bulur muyuz? Hadi başla.
Andız mı?
Ya şey mantar. Çocuk anısı ne yapsın?
Bulacağız.
Anlası ben ne yapacağım? Bana ilahi olmaz.
Kardeşim andız sektöründe ben varım. Tanı gitti şeyin orada. Ora geç ora.
Bir zaman oradan biz bir gittiydik o yanına gittik.
Çekimin önüne oturdum. Cansu'nun önüne geç.
Selamünaleyküm, aleyküm ettim.
Al Ayşe, Cansu çekimin önünde.
O da otur.
Ayşe
<laughs> Hani
Uçma.
bir zaman orada dedi.
elma nerede de kim fırlattı attı ora? Oraya oturacağız.
Ha, elma mı yiyeceksin ha?
Ceviz kır.
Ayağıma norak yere yakıyor ya.
Oo, uşak cevizini cebine doldurup mantar bulamayanlar aslında şey ya. Oh, bura
Lan daha elimize
Yakıyor ya.
çürümüş be.
kırmaya çalışıyoruz ya. Bu nasıl bir şey?
Geçen seneki şey annem cevizi.
Yo be, o yeni. Ama bu sene hep cevizi şey yemiş.
Hadi ver sana be.
Ayşe'ye de verin.
Ayağım yakıyor.
Ne yiyor oğlum?
Ayağım yakıyor zaten. Bir şey yok.
Ne be?
Elim ayağım yanıyor.
Ayağın kapkaraymışım zaten o şeyi. <laughs>
Ayağın karartmışsın Ayşe.
Ayşe ayağın karaymışım. O neden öyle? <laughs>
Çorabı yıkarlar orada ya.
Kız kıza trekking yaptık sadece alanların. Ay.
Daha taş var. Sen niye Mindemsiz var?
Abacım benim hep çürük çıktı abacım.
Ha.
Neden bana da koymak. Yani hepsini siz yersiniz.
Evet bura yoruldu da şimdi de çay mı oldu ki?
Ha, onlar söylüyor.
Bura yok ki zaten.
Ben sana çayımı ver be.
Seri gitmiş.
Çayını kaşığımı ver de şekerimi de ver.
Sadece seri gitmiş.
Burada kimin malı var yukarıda?
Al şeker.
Orada köylülerin malı var ya.
Kalan da benim al. Ha çayımla kaşığımı ver be.
Bizim cıcıklı vatandaşlarım.
Ana, ay biliyorum da sen de kaç. <laughs> Çayımı da ver. Ceviz de ver.
Daha bir şey ister miyim kuzum?
Elma.
Bunu da ceviz önce.
<laughs> Ya çayımı verin be.
Gözü çayını.
Ceviz.
Önce bir şey söyleyeyim mi? Ormanı sakın kağıt mağıt attığınızı görmeyin.
Yani çantanızı katın.
O kadar mantarı bulamayıp bir de dağa taşa zarar verdiğinizi duymayayım.
Şimdi
Ya bir kere bu kart erir.
Erirse de atma.
erimez, sobayı da yakarsınız.
Aynen sobaya eltin onu. Ben sevmiyorum ya sağa sola kağıt mağıt poşet. Ben duyarlı vatandaş olmanızı diliyorum vatandaşlar.
Tamam alıyorsun.
Aa, Ayşe'nin poşeti de dolu var. <laughs>
Ben poşet diye bağırıyordum da hani mantar.
Kuş burnu mu toplasak bulabilsek bir tane de ya.
Ne?
Kuş burnu.
Ne demek onda?
Ne bileyim arayacağız bulacağız şimdi.
Ya ceviz verin be. Armut da yok daha armudu.
Ceviz verin be.
Bu alıç değil mi o alıç?
Şaban'ın dediği parmağını sokar.
Gazellen konmaz.
O da alıç evet.
Ya yok.
Onlar hep alış da tepesinde alış yok onların.
Ceviz ver ceviz.
Ceviz yok içinde. Al.
Verin lan.
Alışların tepesi hep boş. Bizim orada var lan alıştı.
Allah Allah. Ya ver şunu. Nasıl siz verin?
Başka yok.
Yersiniz verin annem. Ya bana vermiyor be.
Varsa verin lan.
<laughs> Yok işte.
Varsa verin. Bana bir elma verin falan.
Ya yok yok ceviz yok. Bir tane bir şey kaldı.
Ya bir tane bir şey kaldı değil mi?
Ulan zaten hep içi çürümüş bunun.
Evet acıymış canı.
Ya git lan. Bir tane kalmadı bayağı katırdım ben yani.
Cansu ise şemeriyor esasında. Hep de çürük katıksınız uşak. O da hiç sağlam ceviz yok muydu?
O da çürük şeyden.
Bir tane verin be.
Yok lan bizde.
Olsa size vermem de cennet.
Bizde de yok.
Olsa da vermem de. <laughs>
Ha.
Ben de elma.
Veda ablamla ikimiz büyük kuzenler olarak
Allah.
Ben de size elma vermiyorum.
alırız.
Ya bir tane sağlam çıksa da yesem ya. <laughs> Lan Mustafa ne işim?
Evet. Ama nerede? Ama mekan harika ya değil mi? Huzur verici. Ağaçlar harika.
Ama nasıl elma ver.
Mantarı da bulsak iyi.
Ayşe elma ver.
<laughs> Ama ben size bir şey söyleyeyim mi?
Man gibi bakabilirim elma. Ah, bir de ona bak.
Bir yağmur yağsın bu mantar çıkar.
Allah ne olur bu da.
Hava soğuk, derece düşük çünkü. Ama o bana al buluyor abi, biz niye bulamıyoruz? Nerede millet buluyor?
İlyas abi neden burada şey güllü gül?
Güllü teyzen bulur kardeş.
O şaşı da bir de bizde bulsak o. Elma ver oradan. Bey hep çürük mü çıktı? Ya bir tane sağlam olsa da yesem ya.
Peki. Şu an getirdiği ceviz de çürük vallahi ya. Trekkingçileri. En iyisi herkes erken bir şekilde eve dönüp adam akıllı yemek yapmak. Yoksa aç kalacağız.
Böyle asla gezelim ya.
Bence de bir tur yukarı binsek şu yukarı. Şu yukarıda bulduk. Arkadaş bir yağmur yağsa da bir bulsam ya. Çok şu an mutsuzum ya. Hiç yağmur yağmıyor.
Geçen gün ya dedi.
O zaman bunlar toplar.
Mantar topladığınız mı vardı? Andız toplayacağız yarın. Hepinizi götürüyorum andızçılığa. Kız ile andız toplayama gitsek.
Ya.
Yok canım ya. <laughs> Şimdi nereye diyoruz? Şimdi geç kaldık. Bütün mantarı doldurduk.
Şimdi elma damızda mı?
Nasıl taşıyacağız?
Maşallah. Başın arasını almış vereyim.
Lan o kadar da görgüsüz olman lan. Şimdi sudan bir tane ver de şuraya yanımda dursun içelim. Bırak ortaya. Pis çuval. Yem çuvalının üzerine koy. Uzat. Evet, andızcı ağanız kaynatıyor andızları. Andızını toplayak şimdi ya. Hiç uğraşmasam mıydı?
İlyas'ın gazını alırsın.
Hayır, İlyas'ın gazını ben burada bulmak istiyordum zaten. Mantar toplamak istiyordum.
Bunlar burayı biliyor mu da?
Burayı bilen kimse yok falan diyor. Bura şey mekan lan. Bura meşhur bir yerdir yani. Herkes burada cirit atar, toplar.
Buraya kadar çıkar. Orada var.
Çıkalım ben
Neden Elbaş'a gelin yol sapanı burada. Yol sapanı adı ne derler burada?
Eli başlar.
Halamız.
Bizim halamız da sizin neyiniz? Ebeniz mi?
İşte neyse o yol sapanlar orada ne, orada olur mu orada?
<laughs>
Mantar.
Yok.
Mantar burada yoksa bir yerde yoktur. Yine de bir ağaca ney denk gelirse kısmetimiz olsa da şöyle bir mantar olsa, bir mantar olsa. Ağaçlara da bakarak olun, belki de çıkabilir yani.
Burası ağaç.
Ağacın gövdesinden mi çıkar?
Hı.
Ne, kim çıkacak? Ayşe mi çıkartacağız?
Ya sen mantarı bul, ben itfaiye çağırırım. <laughs> İtfaiye çağırırım. Bittiririm. Ayşe'yi hatmayı yukarı tüm çıkartırız ya. İledinler yaşlanıyor demek için be. Ağaçlar.
Peki daha da çok tepede bu mantar.
Tepe tepe çıkamıyoruz ki.
Onu anne Ya lan burada arar. Öyle yol
<laughs> Belki de sizin bulamadığınızı sel yatağında bulacak çocuk. <laughs> Sizin kaçırdığınız mantar.
Siz tepeye çıktığınızda buldunuz mu?
Siz doldurdunuz mu diyecek. <laughs> Biz donuyoruz, üşüyoruz burada. Çay şekersiz içmekte ne bileyim saçma sapan. Ki ben herhalde.
Tam buldum bunu.
Bu insanlar kim?
Bura araba Vurulur mu?
Aleykümselam. Ne?
Bura araba vurulur
O traktör be, araba sayılmaz ki.
Öyle mi?
Hı.
Ne yaparsınız?
Biz mantara geldik, mantar bulamıyoruz. Oturduk çay içiyoruz. Bir şey yaptığımız yok.
Ne yapıyorsunuz?
Yok mu mantar?
Hiç mi yok?
Vallahi bulamadık hiç. Ya biz de biraz safıraz bulamadık.
Traktörle siz mi geldiniz?
He, ben geldim.
Saf olduğunuzdan bulamadınız, yok olduğundan mı?
Bence yok yani, kurak havada tabii. Ben önceden buluyordum buraya kadar.
Buralarda var mı, siz buluyor musunuz?
Ben bilmiyoruz işte, biz de öyle bir gezelim dedik ya.
Mantara mı geldiniz?
He.
<laughs> Bir tane bulamadık ama ne yapacağız bilmiyoruz ya.
Bir de kovayla falan gelmişler bak.
<laughs> Yok ya, poşet almamış manyaklar bunlar, ben traktöre bağlıydı onu getirdim.
Çayı getirelim.
Şu Sahibi benim.
Traktörün sahibi nereye geldik?
Neden gelmedin, traktör geldi mi?
Geleceğidik oradan arayak da gelek dedik. Traktörde mantar bulunmaz dedik, orada park ettik. Dönüş noktasına.
Neydi? Şeyin kızı
Bulduğum mantar. <laughs> O kadar yağmur yağmıyor ki şu küçücük dandik bir tane buldum. Bir de şurada buldum işte.
Aa, bir tane daha burada varmış.
Çok küçük bir Ayşe o. O da mı var?
Burada da var bak, iyi o da.
Sen orada gördün mü bir tane daha?
Yok bak o da bir mantar.
Tamam onu gördüm, onu alacağız şimdi. Aha da şu birisi. Şöyle mini minnak. Bisbicirik.
<laughs>
Güs küçücük. Al bakayım al Ayşe.
Ama yenir mi lan?
Ye. Onu da insan kıyıp da yiyemez küçücük.
Bir de siz benim onlara bakın, belki ben onu da göremem.
Ne?
Şey mantar bilmiyor ki. Bunlar iyice bak bakalım.
İyice baksanız mercek taksanız yok.
Ben mantarı büyük sanırım ya.
Büyük oluyor normalde de.
Küçüğü de oluyor.
Yağmur gülüm ödümü patlattın ya. Ya Cansu bak bu gerçekten alakasız gülmelerin beni sıktı ha. Komik bir insanım tamam.
İşte komik.
Her şeyi geçtim. Alakasız sürekli gülüyorsun ya. Medikana doldurdu muydu ki? Şurada bir şey gördüm ama kesin o saçma sapan bir mantar. Gelin Cansu bir dakika. Annen oradadır zaten, nereye edecek? Bunlar bir mantar bulduk ki. Koskoca saçma sapan bir mantar. Bu ne lan?
Bu ne?
Bu yeniyor mu gerçek? Yok sanmam, zehirlidir muhtemelen.
Hani bakayım.
Şu bile olmuş yani. Düşün bir tek bizim mantardan yok. Ayşe teyze.
İyi mantardır gördüm.
O mantar mantardır işte. Bir kişiyi doyurur. Allah hep çıkmış ha o neyse. Allah'ın Cansu kuvvet veren iyi değil.
Ben burada şöyle bulduk ha.
Abla varmış ama şey. Yok. Küçücük ha iyi bak gel gel bulunuyor. Yağmur yağmay hiç.
Ne bırakın bari.
Siz salacıraksınız. Şarjım bitiyor yeminle ya. Kapatayım da. Cansu buluyor aramızda tek.
Evet, akşam oluyor şu an. Bulduğumuz mantarlar çok minik minik yani. Eğer gerçekten büyümüş olsaydı bayağı mantar toplayacaktık. Buldun mu Ayşecan? Böyle bir de yağmur yok var ya, ondan herhalde. Çünkü küçük küçük bulduk. Cansu bir tane büyük buldu ama. Onu pişirip yiyecek değil mi? Koy göster.
Evet. Bunu yiyip pişireceğim.
Evet, kızlar challenge'ında şu şu koca ve dandik mantarı buldu.
Gerçi yenilebilir mi onu da
Onu yenip yenilmediğini bilmiyoruz. Ama bizim aradığımız o kara kadife sırtlı mantar şu anda şey, helkemi doldurdum yolda bırak.
Abla helke ne Helke abla aslında bunu içine bunu koysak toplasak belki de yenir.
Yavaş yavaş, ne oldu?
Düştü.
Öyle bir tepki veriyor ki çocuğun bacağı kırıldı falan sanıyorum ya.
İttiriyor.
Şöyle bir arazide şey yürüyorum bir. Neydi, dağınık yürüyorum bir ya. Allah Allah, kız çıldırdı.
Buralara bak. Buralara bak.
Baktım göremiyorum falan. Arkadaş burada yok.
Seyirciler.
Sayın seyirciler yok orada.
Yağmur.
Mantar mı? O kolay bir iş mi? Yağmur öncelikle yağmasa. Akdeniz ikliminde yağmur yağmıyor agalar.
Bakın bakalım böyle.
Orada yoktur Ayşe be. Ora mantar mevkii değil kardeş. Arazideki çığırları çok güzel. Şuradan çığır çekeyim. Güneş arkamdan geliyor. Batacak birazdan. İşte bizim mantar grubu da şunlar da mantar grubunda ki aptikler. Buradan öyle bir sel geçmiş ki. Burası hayvan patika yolları. Hayvan otlatıyorsunuz buralarda. Ben zamanında çok otlatırdım. Şu an okuyup gittim buralardan. Pek otlatamıyorum. Hani bir tane mantarcımız kayboldu yolda. Onu arayacağız, bulacağız karıyı. Karıyı çağırın bakayım nerede. <laughs> Karıyı. Orman harika ya. İnsana huzur veriyor. İnsanın kalabalığından alıyor insanı ya gerçekten. Dedeniz nerede teyzeniz? Kur'an okumadılar da bir mantar bulsalardı.
Ya ben gene de neydi? Fatih
Evet, bizim ön cephe dağıldı.
Fatiha'yı okudum da bunu buldum bunu.
Ormanda incin topu.
Fatiha'yı
Hani getir bulduğumuz mantarı gösterin. Aha bir çuval. Tam bir çuval.
Ne niye atacağım sen de? Aa, büyük bir çuval.
Birini atacağım mı?
He, birine gönderiyorum.
Ne?
Bir tanıdığıma göndereceğim. Sesim yine bozulmaya başladı abi. Benim bu alanlarda bebekliğim geçti.
Allah ne olur ya. İki poşet, dört poşet.
Allah'ım lütfen bir yağmur yağdırttır ya Rabbim. O trip şeyi bulalım, powerbank'i.
Tamam mı? Şimdi ineceğiz orada. Arayacağız, tarayacağız, bulacağız. Yok vereceğiz, gideceğiz. Yemeğimiz akşam dolma.
Eli soğan.
Onu şimdi gideceğiz, dolma yapacağız.
Traktörü çalıştırıyor Cennet Kaya. Ama çalıştıramayıp batıyor şu anda. Demek ki almayalım inşallah.